Oku.
Oku bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allah'ım tebarek esmük cella ceddük cella ilahe la gayruk.
Tekrar aynı yerden
Bir de bir de İhlas'ı bir okuyabilir misin?
Onu okuyamam amirim. Yalan söylemem.
Kul huvallahu bilmiyor musun?
Bu kulüyüm mü?
He.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samet, lem yel lem yelid ehad. Allahu samet.
İnna atayna.
Atayla kel kevser. İnna atayım okuyayım.
He.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna atayla kel kevser fesallare ke Rabbi.
Maşallah maşallah.
Ya heyecanlanıyorum amirim.
He, heyecanlanıyorum.
Aslında biliyorum yani ya.
O kadar yeter.
Heyecanlanıyorum ya.
E, bir de yeniden baştan.
İn, Bismillahirrahmanirrahim.
İnna atayna.
İnna atayla kel kevser ve kel kevser
Ve sallili.
ve salli yok ya öyle değil.
Sen hafızlığı nerede bitirdin?
Öyle de bir şuraya bir bakayım amirim.
Ha bir bak bakalım hadi.
Bir bakayım onu aklıma gelir.
Hafızlığı nerede bitirdin sen?
O da uzun yapma. Ha.